Evet. Herkese yağmurlu bir günden merhaba. Ne yapıyoruz? Gidiyoruz. İnce ince yağmur yağıyor. Görenler, evdekiler akıl var mı acaba diyor. Ben de yok dedim, aramaya gidiyorum. Şimdi motora çıkarmaya gidiyorum. Evet. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Sağ ol diyorlar da siz duymuyorsunuz, ben duyuyorum. Bu bizim yeni küheylan. Artık dağlara bununla çıkacağız. Şununla ilgili de yazın çok güzel planlarım var. Bununla bayağı yol yapacağız. Değişik değişik yerler, sizlere onları göstereceğiz. Sen hele yat uyu. Botlarımızı giyelim. Yağmurluğumuzu giyelim. Hazırlığımızı yapalım. Kameramızı kaska takalım. Ama içinden metre çıktı. Bugün nereye gideceğiz? Bugün Allah çamur olmayan nere varsa oraya gideceğiz de çamur olmayan da bir yer yok herhalde. Nasıl edeceğiz bilmiyorum. Yağmur da yağıyor. Yağmurlu <laughs> çantada durması bana bir şey kazandırmaz. En iyisi giyeyim bari. Hazırlığımızı yapalım, çıkalım. Salim abim hangi rüzgar attı lan? Ağaç var. Tekrar. Ya sizde ahıl var mı?
Yok vallahi yok.
Yağmur yağıyor lan.
He.
Akıl var mı diye sabah soruyor ev tarafı.
Evet. Ön direksiyonda çık çalışıyor ama ağrı.
Ee, <laughs> bu düzgün. <laughs>
İnşallah kalmaz.
Sabah ev tarafı akıl var mı diye soruyor. Ben de diyorum ki aklı olan buna biner mi? Aklı olan bu yağmurda biner mi? O da var.
Bir de o var.
<laughs> Yağmur çamur doğamızda var Levent hocam.
Tabii canım.
Gidince gidiyorduk, nasıl çamurmuş da.
Ersin oraya niye girdin Ersin?
Gidemedim, tutturamadım.
<laughs> Onlar da gittiler. Bayağı çamur var ya, acayip çamur olacak.
Ee, neyse yıkamaya çalış.
Hadi bakalım önden gidin de ben sizi çekeyim en azından. Düşerseniz.
Zaten.
İsmet'in de yeni motoru. Benim eski motor İsmet'in yeni motor oldu. İsmet'e onu aldık. Bana bunu aldık. Oo. Yanlıya yanlıya. Demin benzin aldık sanayide. Bize bakıyorlar. Niye benzin alıyorsunuz? Dedik motora bineceğiz. Allah! Abo! Buzun üstünde motor sürmüş gibi oluyor. Çok dikkat kesildiğim yerlerde konuşmayı unutuyorum. Allah Allah Allah. Aha gidiyor. Gidiyor. Allah. Aha. Evet.
Hadi. Ya sen crossçu değil, çamurda yağmurda sürekli.
Ha, asıl crossçu böyle olur değil mi?
He?
Cross dediğim böyle olur değil mi? Tabi tabi.
Acayip çamur var.
<laughs>
Bu ne lan, kim çıkarttı lan?
Kim çıkarttı? Sen çıkarttın İsmet bizi. Haydi. Yapmayın arkadaşlar ya. Benim gibi insan gibi kalkın ya.
Oo, burada çıkmak lazım. Teker yarıya kadar çamura gömüldü vallahi. Ee? Yok canım. Şu kameranın yüzünü sileceğim de elimi bırakamıyorum ki. Nasıl görünüyor? Aa, şimdi yapışacağım. Çamur da hızlandı. Dur, burada kapatayım sonra görüşürüz. <laughs> Demin, demin keşke kamera açık olsaydı. Öyle güzel kaydık, öyle güzel kaydık ki. Ersin dans ediyor. Dans eder miyiz diye soruyordu çıkmadan önce. Edersin dedi. Ersin yere yapışmış. Evet. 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 Görüyorsunuz mu? Çok çamurmuş ya.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Abi ne oldu la?
Ersin yaptı. <laughs> Onu kaldırdım la.
<laughs> Onu kaldırdı, senin motor düştü.
Benim motor kendinden düştü.
Ersin'in ön tekeri aynı çakmak taşların bir resmi var böyle motosiklet. <laughs> Komple kayadan oyulmuş bir teker gibi duruyor aynı. Ha Mersin gelsin.
Ya arazinin ezdi de. Hele vallahi bu çamur başka bir şey.
Vallahi çamur çok kötü ya. Şuna bak hele.
Vermem.
Çamurun
Eldivenlerini de mi giyeceksin?
Tabii canım. Bizi getirdi arkadaş, buraya soktu.
Kim getirdi? İsmet getirdi.
Genel olarak. Ah, aklın olmayacak da buraya geleceksin.
<laughs>
Şuna bak ya.
İyi iyi hadi devam et.
Çok güzel.
<laughs>
Şöyle bir şey yaptı.
Kardeşim.
Kardeşim yine ayazı yiyoruz tepelerde.
Vallahi ayazı yiyoruz tepelerde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşları bekliyoruz. Kimse çıkamadı diye söylemiyoruz çünkü zirvedeyiz. İsmet de vurdu. Levent, Özden abi ve Ersin bekliyoruz kardeşlerimi. Bura bizim her zamanki parkur ama arkadaşlar bugün motor sürmek anlatamam size, öyle bir çamur, motor yürümüyor. Bildiğiniz yürümüyor. Maşallah Özden abim. Aman dikkat et abi. Levocuğum. Katem, makinenin kralı. Kardeşim bugün yakın takipte maşallah, hiç teklemiyor. Aldı makinenin kralını. Kardeşim.
Kardeşim yağı yok gene daha.
Ya yok, gelemedi gelemedi. yirminci vurması dedim kamerada da.
Yok canım.
Yok la. <laughs> İyice bozuldu yalnız. Zemin. Abi helal olsun, helal olsun. Helal olsun Özden abim.
Şeyin var mı? Buradan mı alak?
La bura neymiş la? <laughs> Demek ki yüz yerden gittiniz he mi siz? Bak biz daha önce buradan gelmedik ya hiç. Burada güzelmiş. Serkan'ı görüyoruz. Oo, çok çamur ya.
Evet, İsmet kardeşim geliyor. Hadi hadi. Yapma yap. Zirvede kardeşim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. iki bin on üç on dokuzdan on beşe sağlı sollu tokatladı. <laughs> Levent hocamız geliyor. iki bin on dokuz T P A S I R L K M S N O. Onlar şunlar bunlar. T P I S ile T P I. Evet. Bakalım. iki bin on dokuz mu? iki bin on üç mü? Zirvelerde. Evet. Hadi ha. Oo Levent Hoca. <laughs> Size makinalarınızı yaktıracağım. iki bin on üç, iki bin on üç. Evet arkadaşlar. Bugün çok gülerim. Servetciğim, bu gülmeleri sana. <laughs> Kardeşim zirvelerde çok üşüdüm bugün. Hasta olmayaydım ceyrana kapalıp da. <laughs> Evet, zirveyi paylaşınca biliyorsunuz biraz insan gülmek elden gelmiyor. Biraz daha çeksin. yirmi beşinci sefer uğraşıyorlar arkadaşlar. İsmet kardeşim geliyor, çok hızlı. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Gençlerin yeni motorlarını yaktıracağım. Ellerine vereceğim. Ben basmıyorum, gazlamıyorum. Civata bellediler. Şu an zirvedeyiz. Bakalım kim gelecek. Bas bas! Ver gazı, ver gazı! Kardeşim benim. Nerede? Tepeci! Tepeci! Evet. Arkadaşlar arazi çok çamur. Kardeşim! Evet, burayı yaktıracağım bunlara. Çıkana kadar zorlatacağım. Kardeşim! Gel gel hadi gel. <laughs>
Ben gelemem, yok.
Diyorum ki iki bin on üç on dokuzu diyorum tokatladı diyorum. Ne diyorsun sen bu işe?
Vallahi şimdiki, şimdiki hal öyle görünüyor.
Kardeşim maşallahlar var.
Bakalım ilerleyen zamanlarda ne olacak?
İyi peki bakayım hadi şu an fragmanlar oynuyorum. Film çevirmeye başlamadım daha.
Bakalım. Husqvarna'yı gene geçemedi. Bu sefer çıktın İsmet. Haydi.
İnsin de çiğdeyim.
İsmet kaza gelme İsmet. Tellere mellere yapışma.
Bir daha söyle.
Geçtim değil mi Serkan'ı?
Geçtin.
Hani zirveye çıkan olmadı şu ana kadar.
Ama her zaman Husqvarna bir tık önde şu anda. Şimdi sen çıktın.
Nasıl?
Şimdi sen çıktın. Biz çıkamadık.
Üstü hep çamur kameranın onun için. En iyisi mutluluğu zirvede bırakmak arkadaşlar. Yeter. Ben bu- <laughs> çıkan varsa ahacık daha.
Eğer şimdi bir daha çıkarsan sen.
Serkan Serkan daha burada.
Ha. Evet, başka bir dereye geldik. He, tekrardan merhaba. Ufak bir batarya değiştirme olayından sonra.
İstifa ediyorum.
Ama Özden abi, Özden abi bir çıktı şuradan.
Gördüm.
Çekemedim onu. Şimdi
Yoruldum ya.
Ersin kardeşim de.
Oğlum ben sizin gibi miyim? Benim yaşıma gelin göreceğim ben sizi.
Senin yaşına da geldik, az kaldı. dört beş ayımız bir şey var.
Dur geliyorum dur. Al şunu. Az ileri. Alayım.
İşte yoruluyorum yoruluyorum.
Allah helal versin.
İsmet sen onu İsmet aşağı indir de sen gazla gel.
Ha öyle yapalım ne?
Al al al.
Ver şu kitapsızı. Bırak bırak.
Bırakabiliyor musun ki? Dur.
Ne oldu lan? Elim mi uyuştu?
İhtiyarlık değil İsmet.
Ama bu nasıl sıkışmış lan buraya?
Geleyim mi? Dur. Şurayı bırakalım.
Şu tarafa. Ha. Sesle mi?
He he. Gene gitti şimdi.
Arka şuraya mı yaslanmış lan?
Heh. Heh.
Oldu oldu iyi oldu.
Şimdi oldu işte bak. Ha?
Aha benim motorun o. Gördün mü? Öğreneceksin, sen de öğreneceksin. Dur, o kafamı yarar.
Ne biliyorsun? Benim fan çalışıyor, normal mi?
Normal tabii.
Benim hiç ceryanım bile olmadığından biliyor musun?
<laughs>
Kulakları çınlıyasıca da.
Ha? Ha?
Sen doğuştan Osmanlıcıymışsın.
Öyleymişsin vallahi.
Nasıl yok lan maşallah bana.
Maşallah maşallah.
Baba bak oraya.
Oraya çıkmış bağırıyor. Ha. Ersin'in Ersin'in burada bir macerası vardı. Bilmiyorum hatırlıyor musunuz? Videoları takip edip de izleyenler bilirler. Ersin'e buradan gazı verdik. Tam olduğu yerde Ersin'in motorun önü bir kalktı kalktı kalktı, bırakamadı. Düştü düştü, sonra tekrar gazlamaya başladıydı.
Çok iyi ya.
Hala iyi de bura, burada hani bilmiyorum. Benim motorun, daha doğrusu benim lastiklerin pek harcı değil.
Çamurun var abi.
Ben gideyim o zaman. Ben çıkmaya çalışayım. Ben de çıkamam da. Oh, lastiğim iyi değil ya.
Yapacak hiçbir şey yok. Bu nasıl geldim lan öyle? <laughs> Hiç çıkmadığımız bir yerden çıktım şuradan.
Evet kardeşim İsmet Kaya geliyor. Kayaların İsmet. Bakayım. Hadi kardeşim zirvede beni yalnız bırakma. Bunu canı gönülden söylüyorum. Haydi. Helal olsun vallahi. Aynen ite ite geldi. <laughs> Helal olsun kardeşim. Helal olsun.
Vuracağım dışarıya.
Nereye? Yola buraya zor çıktım la bu lastiğiyle la.
Çıkmıyor ya.
Ola bir kötü. Yağmurda derdimize ne olduysa. İyi oldu ama.
İyi oldu iyi.
Daha yazacağı bilmez.
En azından motorun şu şeyini öğrenmiş oldum. Bakalım şimdi biz inelim. Abo. Çamura bak. Hop.
Dönüyoruz. Yağmuru yedik, çamuru yedik. Bayağı ıslandık. Şuna bak. Botların klipsleri bile açılmış. Bir ıslanmayan ayaklarım. Serkan zıplamaya çalışıyor da öyle olmaz. Böyle olur. Şu karşı tepenin üstünde bir define çukuru var. Orayı hangi azimle eşmişler öyle? Vallahi şaşırdım ha. Tatillerden sonra asfalta çıkıyoruz. Bugünkü yok lan, benim lastiğim iyi değil. Bugünkü enduro bu kadardı.
Haydi görüşürüz. Herkese Allah'a ısmarladık. Abone olmayı unutmayın. Bizi destekleyin. Abone olun. Ki daha da büyüyelim. Daha da yeni yeni yerler keşfedelim. Teşekkür ediyoruz. Görüşürüz. Bay bay. Hop. Şimdi bay bay. Bay bay.